Merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Efe. Biliyorum sizler de benim evlerinizde çok sıkıldınız. Ben de bugün hem kendim hem sizler için bir video hazırlamaya karar verdim. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar, size yeni öğrendiğimiz konu güvenlik kurallarını anlatacağım. Günlük yaşamımızda kazalardan korunmak için uymamız gereken kurallar vardır. Bu kurallara güvenlik kuralları denir. Pencere ve balkonlar düşme tehlikesi olan yerlerdir. Bu nedenle pencere ve balkonları kullanırken dikkatli olmalıyız. Pencere ve balkonlardan aşağı sarkmamalıyız. Öğretmen dolabı, saat, çerçeve gibi camlı, kırılabilir eşyalara dikkatle yaklaşmalıyız. Asansörler yanlış kullanıldığında tehlikeli olabilir. Bu nedenle bu asansöre binerken güvenlik kurallarına uymalıyız. Asansöre yanımızda bir yetişkinle binmeliyiz. Sadece gideceğimiz katın düğmesine basmalıyız. Asansör tam durmadan hareket etmemeliyiz. Ayrıca gereksiz yere asansörleri meşgul etmemeliyiz. Islak zeminler kaygan olduğu için dikkatli yürümeliyiz. Güvenliğimiz için merdivenlerden inerken ve çıkarken merdivenin sağ tarafını kullanmalıyız. İniş ve çıkışlarımızda koşmamalıyız. Ocak, elektrik prizleri ve ucu açık kablolar kazalara neden olabilir. Bunlardan kaynaklanan kazalar ölümcül sonuçlar doğurabilir. Bu nedenle bunlarla oynamamalıyız.
Temizlik malzemelerinin kullanım alanları farklıdır. Sabun, şampuan, diş macunu gibi malzemeleri kişisel bakımımızda kullanırız. Banyo, mutfak, yer, ocak, çamaşır ve bulaşık temizliği için kullandığımız malzemeler farklıdır. Temizlikte kullanılan malzemeler sağlığımız için çok tehlikeli olabileceğinden bu malzemelere dokunmamalıyız. Isınmada, ocaklarda ve sıcak su sağlamada yaygın olarak gaz kullanırız. Kullanım sırasında oluşan gaz kaçakları hayati tehlike oluşturur. Böyle bir durumu fark ettiğimizde büyüklerimize haber vermeliyiz ve hızlı bir şekilde bulunduğumuz yeri terk etmeliyiz. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.